Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında alabalık pişireceğiz. Bunun için burada 1 kilo alabalık var. 1 limon. Soğanı biraz bol kullandım. 5 adet de soğan. Şöyle büyük büyük halkalar halinde kesiyorum. Kalın halkalar. Tereyağı, tuz ve pul biber var. Kullanacağım malzemeler bu kadar. Balıkları önce tuzluyorum ve baharatlıyorum pul biberle. Bu şekilde fırında pişireceğim. Fırında alabalığımız tam 45 dakika sürdü. 45 dakikada pişti. Soğanlarını mutlaka bol doğrayın. Tereyağı, balık, limonlu çok güzel yakışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz evinizde denersiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen.